Bu 5 yıllık bir süreçti. Tam 5 yılda ben ameliyat olma kararını verdim. Eğer siz olmasaydınız ben bu ameliyatı olmazdım. YouTube'daki bütün videoları izledim. Sırf sizin değil, herkesin. Yani tüp mide ameliyatı nasıl yapılır, sonrasındaki süreç nasıl, işte herkes vlog çekmiş. 10 günlük beslenme düzenim. Sonra düşünüyordum hep, ben bu beslenme düzenini yapabilir miyim? 5 yılın sonunda dedim ki artık kilo veremiyorsun, kendini diyetisyenlerde parçaladın. Olmuyordu. Ameliyatı oldum. Hocam çok ciddi söylüyorum. İlk 2-3 gün çok ağır bir hastalık geçirdim ameliyattan sonra. Ama sizin desteğiniz zaten hani hiç...
Grip oldunuz.
Ben grip oldum, üstüne dizanteri oldum.
<laughs>
Dedim ki Allah'ım ameliyat böyle bir şey galiba.
Şanssızlık.
Ben dedim ne yaptım? Sonra 3 gün sonra ben bir ayağa kalktım. Dedim ki bu ameliyatla alakalı bir şey değilmiş.
Hı hı.
Şu anda diyor, her gün kendime şey diyorum. 5 yılını heba ettin. İştahım yok. Acıkmıyorum.
Hormonal değişiklikler hissediyorsunuz.
Var. Tansiyonum çıkıyordu. Şimdi normal tansiyonum 16'da gene eski tansiyonuma geri döndü.
Metabolik sendromunuz düzelmeye başladı.
Yürüyüşe çıktım, dedim ki uçacağım herhalde. Daha 5-6 kilodan ben bu kadar hafiflemiş hissediyorsam.
O kadar şanssızlığa rağmen, grip ve dizanteriye rağmen. Uyku düzeniniz mesela, uykunuz çok değişmiştir.
Hocam şu anda ben normalde günde 3 saat uyuyordum. Akşam yastığa kafamı koyuyorum. Bir de sabah kalktığımı görüyorum.
İşte enflamasyon geçtiği için.
Yani çok güzel bir şey ama yine diyorum hocam, bu ameliyata zihnen hazır olmayan hiç kimse olmasın.
Yani. Evet.
Yani işte bana soruyorlar pişman mısın? Hayır, ben hiç pişman değilim. Bir tane danışanınız vardı, videosunu da izlemiştim. Şöyle bir cümle kullanmıştı. Bu ameliyatın tek zor yanı buna karar vermek.
Evet.
Eğer kendinizi gerçekten artık çıkmazda hissediyorsanız ama çok denediyseniz.
Doğrudur.
Çünkü eğer denemediyseniz pişmanlık yaşarsınız belki.
Hı hı.
Yemeklerle de bağınız kesildiyse, benim ailemde hemen hemen herkes tüp mideli ama hepsi kilosunu geri aldı. Hayatınız zaten o sistematiğe dönüştürmeyecekseniz kendinizi kestirdiğinize yazık. Başka hiçbir şey değil. Geçici bir, sizin dediğiniz gibi balayı dönemi var. O dönemi yaşarsınız, sonra geri alırsınız.
Tabii.
Onun pişmanlığı.
Yaptığımız çalışmalar da onu gösteriyor. Ne kadar çok toplantıya girer, ne kadar çok Telegram'da kalırsanız uzun dönem başarısında direkt etkili olan tek faktör bu. Başka bir faktör yok.
Ben son 2 yıl Telegram'ınızı geriye döndürdüm bir de. İlk WhatsApp grubundan Telegram'a geçtiğiniz dönemin başından itibaren her şeyi okudum.
İşte Telegram'ın bu avantajı var ve siz onu yapmışsınız.
Evet. Mesela arama butonu var. Bir yiyeceği arayacağım mesela.
Hı hı. Kelime aratabiliyorsunuz.
Ben kelime aratıyorum.
O çok iyi oluyor.
Orada bugüne kadar insanlar ne konuştularsa evet hepsini görüyorum.
Havuç yaz mesela. <laughs>
O yüzden hani o çok iyi geldi. Özellikle ben sizin sayfanızdan videoları izleyip kişilerin isminden sizin sayfanızdan onları bulup bir süre onları takip ettim.
Hı hı.
Hani gerçekten tabii gerçekten hani bu böyle mi?
<laughs> Çok detaylı. <laughs> Derin bir araştırma.
Hani gerçekten pişman değiller mi?
Yani hayat tarzını değiştirirsen, ki bunu ana felsefesi bir cümle çok basit gibi geliyor ama çok zor. Onu yaptık mı her şey bitiyor zaten.